Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir. Bugün sizinle bir Tekkit Lite videosunda beraberiz. <laughs> Benim girişimden sonra böyle bir giriş beklemiyordunuz. Neyse. Bugün yapacağımız işler Macerator ve Furnace. Belki birkaç bir şey daha yaparız dakikamız olursa. Evet, bakalım ilk Macerator. Aa, Batbox yapacağız bir de bugün. Bir de bugün Batbox. Berk, sen Batbox'u yap. Berk, sen Batbox yap, ben de Macerator. Macerator. Machine block. Çakmak taşı, kırık taş. Electronic circuit. Machine block basit. Electronic circuit. Copper cable. Tamam. Copper verin bana. Bana copper ver. Bu niye burada? Hop. Copper cable yaptık. Sonra ne yapabiliriz? Ne yapacaktık daha doğrusu? Ha, bir tane refined iron mı ne? Berk, refined iron var mı? Hangi chest'te? Maden chest'inde yok. Şu ne? Iron mı lan bu? Nasıl? Şunu fırına atıyorum hemen. Ay bana şu an dur. Ne? Ya hadi hadi. Bugün bir de birkaç tane de LOL videosu gelebilir. Tamam, şimdilik bana bu kadar yeterli. Çık bakayım. Ya çık ya çık, ben yapacağım. Oğlum, elektronik circuit mı yapıyorsun? Niçin? Batbox. Bat. Ha? Hop koydum ben. Bende vardır, onu da ben koyayım. Şimdi bana da lazım ondan. Hayır abi, burası benim şu an, bırak. Oba. Elektronik circuit. Abi, refined iron'ı bana ver. Bırak, o kadar ben pişirdim. Ha. Bir bana at, bana at, bana at. Onu bana at da. Seyirciler görsün.
Mal ya bu çocuk. Evet. Ekstraktörümüzü ama bunları sonradan şey yapacağız. Tabii ki de güçlendireceğiz. Sadece şimdilik yaptık. Sonra extractor extractor hepsini güçlendireceğiz. Şurada da sawmill'i yapmıştı. Rubberwood'dan sticky resin üretmesini sağlıyor. Mal bak üstüne bak. Üstüne git bak. Üstüne bir bak bak. Üstüne bir bak. Rubber işte mal. Machine block. Çakmak taşı. Çakmak taşı. Neredesin? Aa, 32 tane varmış. 1 2 3. Şöyle. Neyleri? Electronic circuit şuraya. Machine block. Buraya. Macerator'ımız var artık. Macerator. Oğlum bilgisayar kasılması neden oldu sandın sen? <laughs> Yo, videoda da yaptık. Sonra bilgisayar böyle mal, videoda da var var. Var var. Macerator'ın içinde ne pişiyor lan? Demir pişiyor mu? Pişiyor. Galiba ikiye ayırıyordu. İkiye parçalıyordu değil mi? Yok, ne yapıyordu lan? Ne yapıyordun sen Macerator? Ay çok yavaş. Ben bunlara dayanamam lan. Bir tane yapmışsın oğlum. Ha, copper dust yapıyor. Sonra bu da bu furnace'a geçmeli. Tamam, dust'ları sen üret. Şimdiki. La batbox yap, batbox yap. Sen ne uğraşıyorsun ya? Furnace. Elektrik furnace. Mı? Tamam, elektrik furnace. Iron furnace lazım. Berk çabuk iron furnace yap bana. Evet, hayır. Şey işte furnace induction olanından. Induction olanından. Var mı diyeceksin?
Ha, induction olanına var mı diyeceksin? Ha? Ay, induction değil, pardon, normal elektrik furnace. Düz elektrik. <laughs> Induction furnace yapıyormuş. Emir induction furnace mi yapıyorsun Emir? Ah, şöyle 6 tane kalsın. Elektrik furnace. Aa, bir tane daha koymamız lazım. Kapı çaldı. Bekle, geliyorum. Odama gitmeyin. Anamlar markette. Lan Refined Iron'ları ne yaptın? At. Bir tane buraya. Artık Allah, 5 tane elektronik circuit yaptım yanlışlıkla. Evet. Ha? Vardı. Machine bloğu unuttum. Ne gerek var?
Hadi. Yürü bayım. Bir dakika lan, nasıldı bu? <gasps> Ya machine block yaptım. Iron furnace lazımmış. Neyse, machine block illaki işimize yarayacak mal. Harbi mi lan? Şu havayı bir temizle lan Allah aşkına. Gıcıma gitti lan. Oh be furnace. <laughs> Yani bir de bunun hızlısını göreceğiniz var ya, görüvereceğiniz arkadaşlar. Lan şunlar, şunu ne yapacağım lan ben bununla kırarsam gelmez. Elektrik furnace'ı. <laughs> Ya. Evet. Git. Git yap o zaman, hadi koş. Hadi koş koş. Hadi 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 hadi. Ben de ne yapayım? Kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Aynen la, bronz nasıl yapılıyordu?